Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. on üç Eylül tarihi itibariyle şantiyedeyiz serimize devam ediyoruz sayın arkadaşlarım. BEĞENmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım ve sayın arkadaşlar, arkadaşlarınıza bu serilerimizi, videolarımızı, içeriklerimizi tavsiye ederseniz daha hızlı büyür ve daha güzel içerikler çekmeye başlarız. Bunları söyleyerek videomuza başlayalım. on iki Eylül tarihinde neler yapmıştık? Artık kolonlarımızı hazır hale getirmiştik yavaş yavaş. Ondan sonra kalekim sıva sürmüştük bu siyah görünen malzemenin altına. Öyle hatırlayalım. Şimdi on üç Eylül tarihi itibariyle bakın benim geldiğim saat itibariyle birkaç cepheyi bitirmişler bu. Bu likit membrandır sayın arkadaşlar. Yani sıvı halde olan ve aynı e, su yalıtım özelliği gösteren bir membrandır. Bizim temelde kullandığımız serme membrandı. iki milimetre C iki bin dedikleri membran da bu likit membran, sürme membran. Yüzeye sürülerek uygulanıyor. Hani e, bu bizim e, kalıp yağlarımız gibi düşünebilirsiniz veya normal boya malzemesi gibi düşünebilirsiniz ama daha etli bir malzeme oluyor sürünce. Hani boyanın e, kalınlığını biz çizimlerde daha sıfır kabul ederiz ama bunda öyle olmuyor. Daha böyle etli olduğu görünüyor sürdükçe. Biraz izleyerek inceleyelim. E, likit membranımızın ne olduğunu, nasıl olduğunu. Şimdi zaten bu seviyeye kadar toprak dolacağını biraz daha anlamışsınızdır. Ee, şu an biraz yerden yükseldiğimiz için ne kadar toprak dolduğu algılanmayabilir ama işte bakın bu seviyelere kadar toprak dolacak sayın arkadaşlar. Bakın şuralarda da hava bacaları da var. İlerleyelim bakın. Bu tarafı da bitirmişler. Yani bu şekilde bu. Bunu yüzeye iki kat şeklinde uyguluyorsunuz sayın arkadaşlar. Zaten hani e, yapılarda bu sürme tarzı yapılan işlemlerde tek katta biten bir işlem var mı? Yani şöyle düşünüyorum da tek katta biten bir işlem herhalde yok. Minimum iki katta yapıyoruz e, hemen hepsini sürmeli olan işlemleri. Bunda da aynı şekilde iki kat döneceğiz. Şimdi peki biz su yalıtımı olarak bu yapımızda genel manada neler yaptık arkadaşlar? Ustamız biraz çalışırken izlerken onları e, tekrar edelim. Biz bakın bu temelin etrafına, ampatmanımızın etrafına drenaj borusu koyduk. Onun üzerine mıcır malzeme döktük. Bu ampatmanımızı korusun diye bir. İkincisi temelimizin iç tarafına bohçalama yaptık. O e, serme membranı, bakayım devamında ne var? Devamında başka bir yere geçmişiz. O yüzden burada bekleteyim. Serme membranı uyguladık. E, o bir yalıtım sağladı. Ondan sonra bu yüzeyimize kalekim sıva yaptık. Kalekim sıva da suya karşı dayanıklı bir sıvadır. Zaten ileride cephede de kullanacağımız sıva bu. Isı yalıtım malzemesinin üzerine kullanacağımız sıva. Bunun da suya karşı dayanıklılığı vardır. Onun üzerine de likit membran uyguladık. Bu membranın da e, suya karşı ciddi oranda dayanımı vardır. Yani biz suya ve rutubete, neme karşı bu işlemleri yaptık sayın arkadaşlarım.
İlerleyelim. Şu an bu usta ne yapıyor? Hemen bunu tartışalım. Bakın kolonun bir yerinden bir delik açmış. Kolonun burasından neden delik açtı bu usta? Bu kısım merdiven olan kısım. Yani merdiven kısmı olan, merdiven olan kısım derken neyi kastediyorum? Şimdi merdivenin sahanlıkları var. Sahanlık dediğimiz o çıkarken dinlendiğimiz yerler, basamak olmayan yerler. Oralar gelip kirişlerin üzerine oturacak. Kirişler, yani kirişle beraber çalışacak. Kirişten e, yük alacak sayın arkadaşlar. O yüzden merdivenlere gelen kısımlarda kirişlerin yerleri bu şekilde sahanlıklara göre ayarlanır. Zaten e, normal mesela şu seviye bizim normal diğer yapımız çerçevesinin kiriş seviyesi ya. Buralarda arkadaşlarım genelde pencereler denk geldiği için kirişler zaten genel itibariyle bu taraf buralarda olmaz. Çünkü siz normal katınız buradaysa merdiven şuraya bir yere denk gelir. O yüzden onun otomatikman düşündüğünüzde penceresi başka bir yere denk gelir. Bura, biraz inceleyelim, izleyelim. İzledikçe yine öğreniriz. Bakın bu kiriş gelecek buradan bu diğer kolona saplanacak. Bu da bizim iki merdivenimizin ortasındaki kolon. Buna da zaten diğer taraftaki kiriş de bambaşka bir yerden saplanacak. Böyle e, güzel, bizim için güzel eğitici bir görüntü olmuş olacak. Evet, likit membranımız aşağıda sürülmeye devam ediyor. Peki evet, sıhhi tesisat ustamız geldi. Bugün on üç Eylül'de yine önemli işler yapıyoruz. Sıhhi tesisat ustamız niye geldi Hakan Usta? Sayın arkadaşlarım, biz aşağı yukarı yirmi yirmi iki gündür, yirmi beş gündür bu şantiyedeyiz. Ve bir tuvalet probleminden bahsetmiştim. Eğer ki yakınlarınızda cami yoksa veyahut hemen on beş yirmi gün içerisinde bu tuvalet problemini çözemiyorsanız hatta bir e, tuvalet kuyusu açtırın demiştim. Hatır, e, en baştan beri izleyen arkadaşlarımız yine hatırlar. Ustamız da şu an bizim artık bodrum katımız oluştuğu için sığınak kısmında zaten e, ileride de tuvalet olacak bir kısmı şimdiden aktif hale getirecek. Aktif hale getirdikten sonra da oraya artık bir plywood'la veyahut e, işte bir e, ahşap malzemeyle kapatırız. E, tuğla örmeyiz muhtemelen. Bir ahşap malzemeyle kapatırız. Tuvaleti şimdiden aktif hale getiririz sayın arkadaşlarım. İleride de yapımız yapıldığında da zaten orada bir tuvalet olacağı için e, herhangi bir kaybımız da olmamış olur. Bir, bir ikincisi de bugün bizim temelde bir tuvalet yapılışını öğreneceğimiz anlamına geliyor bu. Temelde yapılan tuvaletle bizim üst katlarda yapılan tuvaletimizin farklarını da idrak etme açısından bizim için güzel olacak. Evet, devam ediyorum. Bakın kiriş buradan buraya gelecek. Biraz daha perspektif açıdan çekmişim fotoğrafı. Alt katı geldiğimizde şurayı hemen görüyorum. Bakın kirişlerin taban tahtalarının altındaki e, teleskop direklerini almışlar ve yapıda almaya devam ediyorlar zannediyorum şu an. Bakın şunlar falan alınmış buradaki direkler ve şu taban tahtaları artık alınacak. Neden? Çünkü artık üst tarafta kirişlerin taban tahtaları yerleştirme işlemi başlayacak. Yani taban tahtasından kastımız buydu.
Bunların yerleştirme işlemi başlayacağı için buralar yavaş yavaş sökülüyor sayın arkadaşlarım. Bakın. Şuralar falan sökülmeye devam ediyor. Bazısını sökmüş, şurada çiviler görünüyor. Bakın şununkini tamamen sökmüş. Bakın köşede, bakın burada bir tuvalet için gider bırakmıştık. Şu an etrafı temizleniyor. Şurada bir görüyorsunuz su var. Şurada bir su var arkadaşlar. Bu su nedir? Bu su hani biz e, şey almıştık ya içeriye. E, temiz suyumuzu bağlatmıştık ve onu içeriye çekmiştik. Bodrum katımızın üstü kapanmadan önce yapmıştık bu işlemi. E, bodrum katımızın üstü tamam kapandı falan, neyse biz o suyu e, mesela ustalar yemek yemeden önce ya da böyle bir ellerini temizlerken oradan su alıyorlar ya da el, orayı kullanıyorlar. Orayı kullanmaları da o suyun kata yayılması anlamına geliyor. Bu herhangi bir sıkıntı çıkarmaz betonda ama bu şekilde yüzeyde biraz kalıyor. Yani ve şu an herhangi bir yerde gider olmadığı için, bakın şu sudan bahsediyorum. Herhangi bir yerde gider olmadığı için bu yüzeyde birikti. Yani sakıncalı, sıkıntılı herhangi bir şey yok. Bunu merak etmeyin. Şuranın etrafını temizleyecek. Buralardan yollarını açarak başlayacak. Bir taraftan likit membranımız devam ediyor. Ya o kadar kötü, o kadar yoğun bir kokusu var ki sayın arkadaşlarım likit membranın. Yani şey gibi düşünün. Böyle konsantre bir kokusu var. Konsantre e, yapıştırıcı kokusu gibi düşünün. Maket yaparkenki yapıştırıcılarınız var ya. Ya o kadar kötü kokuyor ki ben zaten likit membrana yaklaşamıyorum. Böyle hemen midemi falan bulandırıyor. Hani bilmiyorum, aranızda kesin bunun kokusunu da sevenler çıkar ama yani ben dayanamıyorum. Çok ağır, çok kötü bir kokusu var. Çok kötü bir kokusu var yani, ben dayanamıyorum. Evet bakın oradan kiriş geldi. Buradan saplandı. Buradan kiriş gitti. Buradan saplandı. Şimdi biraz da burada oyalanıyoruz fark ettiyseniz. Bu oyalanmamız nedeni nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Projede merdivenlerle biraz oynadık ya. Merdivenlerle biraz oynayınca ister istemez buraya denk gelen kirişlerle de kirişlerinde biraz bundan etkilendi. Ustalar burada hesaplarını düzgün yapmaya çalışıyorlar ki o sahanlıklar tam kirişlerle düzgün bir şekilde çalışsın diye. Evet, buraya koyacağımız tuvaletimiz de geldi. Bakın kiriş taban tahtalarını söküyor, görüyor musunuz? Yukarıda e, kirişleri yapmaya başlamamıza çok az kaldı. O merdiven kısmını da bitirdikten sonra artık kirişlerimize başlayacağız sayın arkadaşlarım. Şimdi bu işlemi diğer videoda başlatayım. Çünkü e, sıhhi açısından önemli bir işlem. E, başlığını ona göre atayım ki daha çok arkadaşımıza erişsin sayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.